Biraz koyu mu oldu sanki?
İyi oldu gibi. Bir de şuna bakın. Bu biraz daha açık renk.
Hayırlı işler Rabia.
Hoş geldin Ayşe abla.
Hoş bulduk.
Nasıl?
İyiyim be. Sen nasılsın?
İyiyim ben de biz.
Oğlan nasıl?
Oğlan iyi bildiğin gibi. Se İyi ya, her zamanki gibi işte.
Dersler nasıl? İyi. İyi. İyi.
Gidiyor geliyor.
Hı.
Hayta.
Geçerken bir uğrayıvereyim dedim.
İyi iyi ettin.
Yumaklardan alsak kırmızıdan.
Bunlar yeni geldi, bu hemen bitti.
Hı hı. Bitti ha.
Kaç tane? İki tane kaldı.
Çeşit. İki tane alayım tamam. Çeşitlerin de gelmiş.
Geldi şükür.
Hı, iyi. Şu mor alayım ben.
Al onu getirsen bana onu.
Getireyim. Ha, sarabam bunları. E, patiklerin pembesinden alasım var ya.
O sana biraz küçük olur aba. Ben sana bu büyük onu vereyim.
Tamam o zaman.
Çok sıcak tutuyor.
Tamam, iyi güzel. Hem de ışılakmış, güzelmiş.
He, ışılak bayağı.
Hı hı, iyi.
Başka bir şey ister misin aba?
İstemiyorum da seni sormaz. Sen iyi misin? Aldım ihtiyacım tamam edeyim.
Ben iyiyim. Şunu senin çantaya tıkarız.
Hadi.
Şöyle. Bunu da sana vereyim.
Tamam.
Bunu yazayım bir deftere sonra.
Ha, deftere yaz, bir daha geleceğim ya. Bir de ışılak iplerden gelecektim.
Tamam sonra.
Bir de onlardan alayım.
Onun, onun daha devamı gelecek. O, bunların ben sana haber ederim.
Uğradığımda alırım, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Tamam. İyi hadi babam, hayırlı işler.
Ben sana. Hadi abam görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Ayağına sağlık.